Herkese merhaba, Minnos Seyler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Çok sevdiğiniz Journal serisine devam edeceğiz. Hadi gelin yapmaya başlayalım. Bu seferki rengimiz turuncu olduğu için hemen turuncu renkte olan tüm kalemlerimi seçmeye başlıyorum. Ardından turuncu renkte ne tür süs eşyalarımız varmış bir bakalım. Şöyle turuncu renk çiçeklerim var. Onları hemen kenara ayırıyorum. Sonrasında da turuncu renkte pek sticker'ım yok ama içerisinden bakıp bir tane şöyle balıklı buldum. Onu kenara ayırıyorum. Ve turuncu renkteki küçük not kağıtlarımı bulup yine aynı şekilde kenara ayırıyorum. Geçen hafta yapmış olduğum sevimli not kağıtlarından da bu turuncu desenliyi yine ayırıyorum. Ve turuncu renkte böyle çeşitli şekiller çizip boyadım. Onları da journal için kullanacağım. Turuncu renkli bantlarımı ve hemen ardından da turuncu renkte kağıtlarımı bulup ayırıyorum. Belirlediğimiz renk turuncu olduğu için bu Doritos'un turuncu renk paketini de yine journal'da bir yerlerde kullanacağım. Şimdi gelin arkadaşlar yapmaya başlayalım. Elif'in hediye ettiği böyle iyi ki varsın minnoş şeyler kartını da yapıştırıyorum ve yan tarafa bu desenli bantımla süslüyorum. Yapıştırdığım not kağıdı şeffaf gibi olduğu için üstüne birkaç kat daha yapıp daha da belirginleştiriyorum. Sonrasında da bu Doritos paketimden şöyle renk renk yuvarlaklar kesmeye başlıyorum. Kestiğim yuvarlakları da yine journal'ı süslemekte kullanacağım. Ama onun öncesinde kendi çizdiğim çizimlerimi çeşitli yerlere güzelce yapıştırıyorum. Ve şimdi sıra geldi bu Doritos paketlerinden yaptığım yuvarlakları yapıştırmaya. Journal'ıma birkaç güzel söz eklemek istedim. Onun için de A4 kağıtlarımın üzerine turuncu renk kalemlerle çeşitli sözler yazdım. Şimdi onları yapıştırıyorum.
Ve turuncu renkteki journal'ımızı tamamladık arkadaşlar. Şimdi gelin detaylarına biraz bakalım. Bu arada diğer renklerde yaptığım journal'ları da aşağıya yorum olarak sabitledim. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Diğer videolarda da yine görüşelim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.